Selam kızlar, selamünaleyküm erkekler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün karşınıza korkunç bir video ile geldim. Evde tek başıma Türkiye'de yaşanmış paranormal hikayeleri okuyacağım ve korkmamaya çalışacağım. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman hikayeler başlasın. Ben paranormal hikayelerde en çok Türk hikayelerinden korkuyorum. Yani mesela böyle işte 3 harflilerin olduğu falan böyle Türkiye'de yaşanmış hikayeler beni daha çok etkisi altına alıyor. O yüzden bu videomuzda da Türkiye'de yaşanmış en korkunç hikayeleri okuyacağız. İlk olarak Molla Zeyrek Camii hikayesinden başlıyoruz. İstanbul Fatih'te bulunan Molla Zeyrek Camii İstanbul fethedildikten sonra bir kilisenin camiye çevrilmesiyle ortaya çıkmış. Caminin şimdilerde park alanı olan arazisine bakan sokakla ilgili pek çok ürpertici söylenti mevcut. Bölgede yaşayan insanlar park alanının öncelerde bir ahır bölgesi olduğunu söylüyor. Ahırın içinde ürkütücü bir kuyu varmış. Altında ise bir mahzen olduğu iddia ediliyor. Ahıra hayvanlarını bırakanlar akşamları oraya gitmekten çok korkuyormuş. Bunun nedeni ise çığlık sesleri duymalarıymış. Of, düşünüyorum arkadaşlar. Eski zamanda bir köylü olduğumu ve ahırda hayvanım olduğunu, gece hayvanıma baktığımda çığlık sesleri geldiğinde herhalde düşüp bayılırdım. Ahırın altındaki mahzenlerin derin bir tünele ev sahipliği yaptığı söylentileri de varmış. Günümüzde park olan bölgeden hala çığlık sesleri duyduklarını söyleyenler var. Arkadaşlar eğer ki istiyorsanız bu Molla Zeyrek Camii'yi ziyarete gidebilirim. Çünkü hala çığlık sesleri geldiğini söyleyenler var. Ya ben bu tarz paranormal hikayelere çok inanıyorum. Bilmiyorum. Aha, Issız Cuma Mezarlığı ikinci hikaye. Çanakkale'nin Yenice ilçesine bağlı Seyvan ve Çakraoba köyleri arasında bulunan Issız Cuma Camii Mezarlığı'nda yaşandığı söylenen sır dolu olaylar tüyler ürpertici cinsten. 1335 yılında yapılan caminin etrafında başka bir yapı bulunmadığı için ıssız adı verilmiş. Cami avlusunda bulunan mezarlık ise 680 yıllık. Arkadaşlar 680 yıl ne demek biliyor musunuz? Çok sene demek. Yani böyle çok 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 sene demek. Mezarlığa defnedilen bir anne ve bebeğinin birbirinden ayrı yapılan mezarları tanıklara göre her seferinde yeniden birleşmiş. Bunu ben daha önce de duymuştum. Bizim köyümüzde bir mezarlık vardı ve orada da anne ve çocuk ölmüştü ve duyduğuma göre o mezarlık sürekli birleşiyordu. Hani bu tarz olaylar olabiliyor sanırım. 52 yıl önce bir kız bebek dünyaya getiren Hatice E doğumun ardından kısa süre sonra hayatını kaybeder. Ayşe adı verilen minik bebek de doğumdan 20 gün sonra hayata gözlerini yumar. Ayşe bebek annesinin bulunduğu mezarlığa defnedilir. Birkaç gün sonra ziyarete giden yakınları iki mezarın birbirine birleştiğini görünce şok olurlar. Mezarları ayıran aile fertleri bir sonraki ziyarette mezarların tekrar birleştiğini görür. Bu olay birkaç kez tekrarlandıktan sonra Yakınları anne ve kızın mezarlarının olduğu şekilde bırakmaya karar verirler. Mezarlığı ziyaret edenler de bu ilginç olay karşısında şaşkına dönüyor. Bu olay Siccin 2 adlı filmde de konu edilmişti. Ben o kadar çok korkuyorum ki bu tarz hikayelerden korku filmi dahi izleyemiyorum. Yani bir anne vefat ettikten sonra, çocuğu vefat ettikten sonra yan yana gömdüklerinde birleşmeleri, bunu ben bizim köyde de duymuştum. Bu hikaye şu an beni en çok korkutan hikaye oldu. Konuşamıyorum bile. Yusuf Ziya Paşa Köşkü. Başyaverliğinin yanı sıra çok zengin bir tüccar olan Yusuf Ziya Paşa, Rumeli Hisarı'na masallardaki şatolara benzer bir köşk yaptırmak ister. Yaptırma amca, yaptırma. Söylentiye göre o kadar kıskançtır ki güzel karısını kimseler görsün istemiyordur. Bu köşk aynı zamanda eşinin güzelliğine yakışır derecede olmalıydı. İşte erkek gibi erkek. Allah'ım sen bana Yusuf Ziya Paşa gibi bir koca nasip et. 1910'da başlayan inşaat 1. Dünya Savaşı'nın patlak vermesi ve Yusuf Ziya Paşa'nın ekonomik sıkıntıya düşmesinden dolayı bitirilemez. Eşi de ona ihanet edince kalbi kırılır ve köşkün tamamlanmasını hiç istemez. Ulan kadın, adam senin için burada şato yaptırıyor, sen gidip adamı aldatıyorsun. Erkekler neden böyle kadınları çoğu zaman seviyorsunuz? Yorum atın. Yıllar boyunca köşkün çevresinde yaşayan insanlar köşkün boş katlarından geceleri uzun saçlı genç bir kadının gezdiğini belirtmişler. 1990'lı yıllarda ise köşkün inşaatında çalışan işçiler aynalarda eski elbiselere bürünmüş bir kadın hayaleti gördüklerini, hatta piyano çaldığını işittiklerini iddia etmişlerdir. Şimdilerde ise müze olarak kullanılıyor ve hala Pirli Köşk olarak anılmakta. Arkadaşlar gideyim mi buraya? Ne diyorsunuz? Ya ben böyle içi boş evlerden çok korkuyorum. Bizim köyümüzde de içi boş bir hamam vardı ve o hamamdan da böyle korkunç çığlık sesleri, yani onların önünden geçerken sanki böyle biri beni oraya çekiyor gibi hissediyordum. Yani bu hikayeyi çok derin bir şekilde hissediyorum. Türkiye'de yaşanmış bir başka paranormal olay ise 129 nolu apartman. Ay korkuyorum. Ay arkadaşlar evde tek başınayım. Çok korkuyorum. Gece de tek kalacağım. Neyse. Okumaya devam edelim. 129 nolu apartman. Şu kadının tipine bakın. O beni korkuttu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İddiaya göre 2009 yılında meydana gelen olayda ODTÜ'de okuyan iki kız öğrenci gece yarısı bir sularında mumlarla bir takım satanist ayinler yaparlar. Allah'ım ya havle ve la kuvvete ve illa billah alil azim. Niye satanist satanist şeyler yapıyorsunuz? 129 nolu apartmanın en üst katında kalan öğrenciler o gece dairelerinde gizemli bir şekilde ölürler. Apartman sakinlerine göre öldükleri gece şiddetli bir deprem olmuştur. Ve tüm apartmanda eşyalar sağa sola savrulup camlar kırılmıştır. Bu olay üzerine apartman anında terk edilir. Daha sonra ise içeri girme cesaretinde bulunanlar tarif etmesi zor kokular duyduklarını ve camların kendi kendilerine kırıldığını gördüklerini söylerler. Ay arkadaşlar bakın, sakın sakın ha yapmıyorsunuz. Böyle işte çağırma mağırma asla yapmıyorsunuz. Böyle şeylerin şakası olmaz. İşte Anadolu'dan hikayeler geliyor. Malatya'nın Arguvan ilçesine bağlı Kızık Köyü. Kızık Köyü sakinleri kutsal olarak gördükleri balıklar için kurban kesiyor. Öldüklerinde de dualar eşliğinde köy mezarlığını toprağa veriyorlar. Evet, yanlış okumadınız. Balık için kurban kesiliyor ve o balıklar öldüklerinde törenle toprağa veriliyor. 700 yıl önce kurulan köyün içme su kaynağının bulunduğu yerde yapılan Havuzlarda beslenen balıklardan hastalara şifa, çocuğu olmayanlara da çocuk dileğinde bulunuluyor. Balıkların kutsal kabul edilmesinin hikayesi de ilginç. Zamanında köy muhtarı içme suyu olarak da kullanılan kaynaktaki balıkları alıp dışarı atmış. Ondan sonra muhtarın oğlu, kızı, hanımı ve kendisi bir yıl içinde vefat etmiş ve ailesinden kimse kalmamış. Bu olaydan sonra balıklar tekrar türemişler. Böylece zamanla gizemine inanan köy halkı için balıklar kutsal olmuş. Arkadaşlar Malatya'da oturan varsa bu hikayenin daha detaylarını anlatabilir mi? Çünkü bu hikaye benim çok ilgimi çekti. Hazreti İbrahim'in olayına benziyor biraz. Yani gerçekten çok tuhaf ve ben böyle mistik şeylere inanıyorum. Sıradaki hikayemiz Cemil Molla Köşkü. Aha yine bir köşk ve yine bir korku hikayesi. Abi bak dedim ki dubleks eve taşımayacağım, taşımayacağım dedim. Ama bak gerçekten köşke taşınmam arkadaşlar. Ya bu evde bile geceleri o kadar korkuyorum. Bir insan köşkte nasıl yaşar? Köşk çok perilidir. Kuzguncuk'tan Beylerbeyi'ne doğru gittiyseniz tünele girmeden hemen önce sağda kalan bir beyaz yapı dikkatinizi çekmiştir. O beyaz yapı Cemil Molla Köşkü'nün restore edilmiş hali. Oldukça büyüleyici duran yapı eskiden de oldukça büyüleyiciymiş. Ancak biraz daha farklı anlamda. Nitekim eskiden insanlar yanından arabayla geçmeye bile korkarmış. Mahmut Cemil Efendi tarafından 1885'te yaptırılan 130 yıllık bu köşk yıllarca restore edilmedi. Bunun nedeni olarak köşkün perili olduğu, gelen işçilerin birkaç güne kalmadan işi bırakıp kaçtıkları gösterilmiş. Ben buna inanmıyorum arkadaşlar. Tamam diğer hikayeler korkunçtu ama resmen burada işçiler tembellik yapmış ve restore etmedikleri için yapmamışlar. Ben buna inanmıyorum. Sakarya'daki Büyülü Köy. Sakaryalı takipçilerim yoruma yazsınlar. 1921 yılında Sakarya'da yaşanan hikayeye göre bir köyde açıklanamayan olaylar başlayınca köyün Oha! 1921 yılında Sakarya'da yaşanan hikayeye göre bir köyde açıklanamayan olaylar başlayınca köyün 117 hanesi köyden kaçar. Bir köydeki 117 hane ne demek biliyor musunuz? Köyün tamamı. Acaba nasıl bir olay yaşandı da insanlar kaçtı? Sebebi ise iddiaya göre köyü cini varlıklar basmıştır. Sebebi ise Arapçada savunucu anlamına gelen azem büyüsünün yapılmış olmasıdır. Söz konusu hikaye Azem adlı filme de konu edilmiştir. Şimdi benim ilk merak ettiğim şey azem büyüsünün ne olduğu. Hemen ona bakıyorum. Hemen ChatGPT aşkıma soruyorum. Azem büyüsü halk arasında en tehlikeli, geri dönüşü olmayan üç harflerle doğrudan bağlantılı bir kara büyü türü olarak bilinir. Kökeni tam olarak bilinmese de bazı kaynaklara göre bu büyü Arap kültürü ve eski Süryani tılsımlarına dayanır. Süryani tılsımlarından yapılan büyüler çok kara oluyor arkadaşlar. Genellikle intikam, öldürme ya da birine ağır bela musallat etme amacıyla yapılırmış. Azem kelimesi bazı kaynaklarda azametli veya azabın en büyüğü anlamına gelirmiş. Sakarya'da yaşanan olayda da gündüz bile girilmesi korkutucu olan bu köyün devlet kayıtlarında hala var olduğu fakat hiçbir nüfusun yaşamadığı belirtiliyor. Bazı paranormal araştırmacılar tarafından köye gece girildiğinde telefonların çekmediği, işte bak telefon çekmemesi benim en çok, bakın arkadaşlar tüylerim dikel dikel, diken diken değil dikel dikel oldu. Telefonların çekmediği, sıcaklık farkının bir anda değiştiği, bu da çok korkunç. Kayıt yapan kameraların bozulduğu, üç harfli çağırma seslerinin duyulduğu gibi olaylar raporlandı. Ay arkadaşlar bu şu ana kadar okuduğum en korkutucu hikaye olabilir. Gerçekten çok korktum. Arkadaşımı mı çağırsam?
Evet arkadaşlar, biraz korktum ama konsept bu şekilde, tek başına okumam gerekiyor. Sıradaki hikayemiz Cevahir Bedesteni. Kapalı çarşı gün içinde binlerce turisti ağırlıyor. Konumuzla asıl ilgili olan bir diğer özelliği ise ezoterik tarikat üyelerinin zaman zaman buraya geldiklerinin iddia edilmesi. Çünkü tarikat üyelerinin inancına göre Cevahir Bedesteni'ndeki bir nokta farklı bir zaman boyutuna açılıyormuş. Oha kanka. İddiaların inanırlığı bu tip olaylara bakış açınıza göre değişir yani yazmışlar ama ben ezoterik tarikat üyeleri ne oluyormuş bakalım. Illuminati'ymiş. Ezoterik tarikat üyeliği Illuminati, Gülhaç Kardeşliği, Masonluk yani arkadaşlar. Yani arkadaşlar masonlar kapalı çarşıdaki Cevahir Bedesteni'ne gelip oradan bir kapı açıldığını falan düşünüyor. Hayır. Canım Türkiye'nin topraklarında Illuminaticilik, masonculuk yapamazsınız. Yani hadi yapmazsanız iyi olur. Sıradaki hikayeye geçelim. Havran'daki esrarengiz mağara. Bu mağara ülkemizin en ürkütücü hikayelerine konu olan yerlerden biri. Büyüklüğüyle dikkat çeken mağaranın etrafının insan kemikleriyle dolu olduğu söyleniyor. Giren koyunlar bir daha çıkmıyor. Koyunun peşine giden çoban olursa ondan da haber alınamıyormuş. Eymir, Dereören ve Halçalar köylüleri Madra Dağı eteklerinde Kayatepe diye anılan bölgede bulunan mağaraların esrarengiz olduğunu, hayvanlarını otlatırken bile mağaranın bulunduğu bölgeden geçemediklerini söylemiş. İçeride ne olduğu tam bir muamma. Of. Bir şey söyleyeyim mi? Bu hani eski zamanlardan kalma bir şey muhtemelen. Özellikle mağaraya girilmemesi. Zaten mağaralar bana çok korkunç geliyor arkadaşlar. Hani İbrahim Tatlıses mağarada doğmuş ama nasıl doğdun amca yani? Mağaraların önünden geçmek, yanından geçmek beni aşırı derecede korkutuyor. Bu hikaye de beni çok korkuttu. Şimdi bir türbe hikayesi var. Tezveren Baba Türbesi. Dolapdere civarında bulunan Tezveren Baba Türbesi en esrarengiz mekanlardan biri. Tezveren Baba ise Osmanlı Devleti zamanında şehit düşmüş biri. Rivayete göre Tezveren Baba'nın ayakları yokmuş ve takunyaları eline takıp dolaşırmış. Yani takunya ayakkabı. Anlatılan efsanelere göre türbenin içerisinden de takunyaların tıkırtıları duyuluyormuş. Hatta türbede görevli olan Veda Pehlivan'ın anneannesi hayattayken kendisini direkt olarak gördüğünü söylermiş. Türbenin çalışanı Tezveren Baba'yı görmüş. Günümüzde ziyaretçiler yanlarında takunya getiriyorlar. Çünkü Tezveren Baba'nın ibrikle abdest aldığına inanılıyor. Oha arkadaşlar ya, gerçekten takunya ayakkabı diyebiliyorum ama takunya nedir? Tamam, terlikmiş. Beni en çok tarihi karakterler çok etkiliyor bu paranormal olaylarda. Şimdi Reddit sitesinden bulduğum bir Türkiye'de yaşanmış paranormal hikayeyi okuyacağım. Olay 80 darbesi öncesinde olmuş, köylülerin anlattığına göre. Kış vakti gece bir adam Yozgat'ta bir köy kahvehanesine geliyor. Başında sarık ve hırpani kıyafetlerle. Köylüler adamın etrafında toplanıp bu kışta nasıl bu kıyafetlerle gezebilirsin diye soruyorlar. Adam da peygamberin soyundan olduğunu ve ışınlanabildiğini anlatıyor. Hatta 5 dakika önce Mekke'de olduğunu köylülere anlatıyor. Köylüler de inanıyorlar bu şahsa. Eski evlerden birisini veriyorlar yaşaması için. Köy muhtarı köylü arasında para toplayıp adamın evine eşya...
Alıyor. Abi salak mısınız? Hatta adamın evini baştan başa yeniliyorlar. Kendilerine bir parça ekmek almazlar. O sırada köyün imamı yokmuş. Bu adam da köyde boş durmayayım diye imamlık yapayım diyor. Çıkıyor minbere, Allah ne verdiyse sallamaya başlıyor. Balık yemeyi yasaklıyor. Çünkü Hristiyanların balığı kutsal gördüğünü, balık yemenin Hristiyanlaştıracağını söylüyor. Köylüler peygamber soyundan diye inanıyorlar haliyle ve balık yemeyi bırakıyorlar. Bir süre sonra köyde hayvanlar arasında bir hastalık yayılıyor. Bizim imama danışıyorlar mevzuyu. İmam da aranızda genç kızı olanlar camiye toplansın, bir şey anlatacağım diyor. Eyvah. Geliyor genç kızı olanlar. Bizimki diyor ki bu kızlar arasında büyük günah işleyen birisi var ama hangisi olduğunu siz bulacaksınız diyor. Gidin kızlarına önce güzellikle sorun, sonra anlatmazlarsa dövün diyor. Hayır. Adamlar gidip kızlarını dövüyorlar laf alabilmek için. Tabii kızların ne olup bittiğinden haberleri yok, anlamıyorlar durumu. Bir tane kız da dayağa dayanamayıp cinlerden hamile olduğunu anlatıyor. O sırada gerçekten hamile ama daha yeni tabii. Babası kızı kolundan tutup imamın karşısına getiriyor. Hoca bundaki cini çıkaracağını iddia ederek bir şeyler yapıyor. Bu olaydan sonra köydeki hastalık sona eriyor. Hocanın ünü iyice artıyor. Nasıl oluyor ya? Şeyh diye ananlar bile çıkıyor. Sonra hoca köydeki kızlara musallat olmaya başlıyor. Sende cin var diye evine kızları götürüyor. İşte ben bunu tahmin etmiştim yani. Hatta bazen köylüler hocam bizim kızı iyi et diye kendileri getiriyorlarmış. Bir gün bir kız olanlara dayanamayarak şehirdeki halasının yanına kaçıyor ve durumları anlatıyor. Halası başta kıza inanmıyor ama vücudundaki izleri görünce hak veriyor ve şeyhle yüzleşmeye gidiyor. Kızın üstündeki morlukları anlatarak şeyhi köy meydanında azarlıyor. Sen nasıl insansın falan diye, helal olsun abla. Şeyh de kalabalığa dönüp işte şeytanlar ve cinler insanları böyle ele geçirip dinimizi böyle yıkmak istiyorlar. Allah izin vermesin falan diyor. Köylüler de gaza gelip kadının üstüne yürüyorlar. Köyden kovuyorlar kadını. Kadın da bunun üstüne civardaki jandarmaya suç duyurusunda bulunuyor. Jandarma gelip olaya müdahale etmek istediğinde köylüler şeyhi vermek istemiyorlar. Şeyh jandarmalar beni tutuklar, tutukladıkları anda ölecekler zaten göreceksiniz diyor. Eve giren jandarmalar şeyhi tutup götürmek isterlerken köylüler jandarmaların eline ayağına sarılıp şeyhlerinin götürmemelerini istiyorlar. O sırada rütbeli bir jandarma şeyhi sorguya çekiyor ve köylülere yahu bu adam daha doğru düzgün Arapça bilmiyor. Ne şeyhi ne Mekke'si falan diyor. Köylüler inanmıyorlar tabi. Neyse zor bela şeyhi jandarmaya götürüyorlar. Şeyh tutuklanıyor. Ancak 80 darbesi sonrasında serbest bırakılıyor. Köye bir daha dönmüyor. Anlatılana göre bizim şeyh esasında Diyarbakır civarında yaşayan basit bir medrese talebesiyken Ankara'ya göçüyor. Fakat orada bir işe sap olamadığı için Yozgat'a bir ocağa çalışmak için gidiyor. O sırada bu köyü bulup yerleştiği yönünde günümüzdeki akıbeti belirsiz bazı köylüler şeyhi bazen namaz kılarken camide gördüklerini iddia ediyorlar. Ayrıca uçarken gördüğünü iddia edenler de var. Yok artık. Sırada bir hikayemiz daha var arkadaşlar. Bu olay 2000'lerin başında olmuş. Ya bu şey hikayesinde arkadaşlar ben bir şeye körü körüne inanılmasına çok karşıyım. Yani işte şey, büyü, işte anladınız mı? Tamam ben de inanıyorum ama gidip de hani bir hocaya kendimi, vücudumu teslim etmem ya. Hani büyük konuşmayayım da hani böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Sadece denk gelmiştir. Çok saçma geldi bana bu hikaye.
0 puan. Şimdi üzgün bir adamın hikayesi var. Onu okuyalım. Bu olay 2000'lerin başında olmuş. Çok kısa anlatmam gerekirse 20 yaşında genç bir delikanlı olan Abdurrahim çocukluktan beri sevdiği Fatma ile evleniyor. Fakir oldukları için babasının yanında yaşamaya başlıyorlar. Aynı zamanda evde diğer evli erkek kardeşleri eşleriyle birlikte yaşıyor. Her şey güzelken Abdurrahim'i askere çağırıyorlar. Oğlan gitmek istemiyor. Kaçıyor derken bir gün yakalanıyor ve askere götürülüyor. Askerden karısının hamile olduğunu öğreniyor. Nasıl olabilir diyor. Annesi sen gitmeden önce hamile kalmış. Şimdi doğdu. Gelince çocuğunu görürsün diyor. Oğlan da Allah'ın hikmetine sual olunmaz diyerek askerliği bitiriyor, geri evine geliyor. Fakat Fatma'nın depresif olduğunu fark ediyor. Aile ilişkileri bozuluyor haliyle. Fatma sürekli oğlana taşınmaları gerektiğini söylüyor. Abdurrahim de paralarının olmadığından bahsediyor. Derken ikinci çocukları doğuyor. Fakat ikinci çocuk doğduktan bir süre sonra ilaç içerek intihar ediyor Fatma. Bir de not bırakıyor. Notta Abdurrahim'in babasının iki çocuğunun da babası olduğunu söylüyor. Ne? Notta Abdurrahim'in babasının iki çocuğunun da babası olduğunu söylüyor. Aynı zamanda bu olayı kardeşleri ve annesinin de bildiğini söylüyor. Abdurrahim babasıyla yüzleşiyor. Babası olayı reddediyor. Abdurrahim DNA testi falan yaptırmak isteyince babası reddediyor. Abdurrahim bir süre sonra bunalıma giriyor. Bir süre sonra babasını vuruyor. Ardından kendini vurup intihar ediyor. Çocuklar ve kalan aile İstanbul'a göçüyor. Çocukları bugün muhtemelen 20'li yaşlarda. Oha arkadaşlar. Ya bu paranormal değil. Bu iğrenç normal bir olay yani. İğrenç, iğrenç. Hani bu ya ben şeye katlanamıyorum, anladınız mı? Böyle aile içindeki pis ilişkilere dayanamıyorum yani. Hani Allah'ım yarabbim iyi bari suçu cine atmamışlar. Yani şeytan bizim Türkiye'de yaşananları görse der ki bunu ben demedim yani. Bunu da ben demedim. <coughs> Neyse, sıradaki hikayeye geçiyorum arkadaşlar. Harput diye bir mekan var. Elazığ yakınlarında M.Ö. 2000 yıllarında kalıntıları bulunan antik kent Harput'ta Kamos adındaki kötücül bir varlığın yaşadığına inanılıyor. Kamos. İsmi güzelmiş. Söylentiye göre tıpkı Karabasan hikayesi gibi yalnız başına uyuyan insanların üzerine bütün ağırlığıyla çöker, onların çarpılmalarına bazen de ölmelerine sebep olabilirmiş. Uykuyla uyanıklık arasında olan insan onu hisseder ama kurtulmak için hareket edemezmiş. Geceleri dolaşan bu yaratık anlatımlara göre bazen iri yarı bazen de cüce görünüşlüymüş. Başında daima bir börk, yani hayvan postundan yapılan bir başlık taşırmış. Bir insan bu börkü kapmayı başarırsa elindeki börk büyüklüğünde altın kalacağına inanılır. Zaman zaman kara kedi şeklinde de görülebilen Kamos'un bastığı kişi kanının çekilip damarlarının kuruduğunu sanarmış. Ay arkadaşlar, bana karabasan gelmişti ben Kur'an kursundayken ve hani arkadaşlar tuhaf tuhaf sesler duyuyorum ya. Bana karabasan gelmişti Kur'an kursundayken uyuyordum. Böyle sanki denizde boğuluyormuş gibi hissettim. Sonra bir anda nefes alamamaya, çığlık atamamaya başladım. Yani karabasan bana aşırı derecede geliyor. Muhtemelen o köyde yaşasaydım o Kamos beni bitirirdi yani. Büyükada'da Alman bir askere ait olan terk edilmiş bir ev hikayesine geçiyoruz. Büyükada'nın tepelerine çok ıssız bir yere inşa edilmiş olan ve 1. Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunda görev yapmış olan bir Alman askerine ait olduğu inanılan bir ev. Perili olmasıyla ün yapmış durumda. Yokuştan yukarıya yapılan bir fayton yolculuğunun ardından Korulukların içerisinde oldukça uzun bir yol yürüyüp tepeye ulaştığınızda harabe haline gelmiş kalıntılar, garip bir bahçe kapısı ve ayakta kalan bir enkaz çıkıyor adeta karşınıza. Adada yaşayan insanlar evin perili ve lanetli olduğuna inandıkları için yıllardır mekana yaklaşmıyorlarmış bile. Özellikle geceleri evin yakınlarından gitmek adeta yürek istiyor. Ben adalara gitmiştim arkadaşlar ve adalardaki gerçekten evlerin hepsi korkunç geldi bana. Hani gündüz olmasına rağmen ben çok korkmuştum. Yani ben böyle işte şeylerden çok korkuyorum. Sırada Yedikule Zindanları var. Yedikule Zindanlarını daha önce duymuştum ama açıkçası hikayesini tam bilmiyorum. Şimdi birlikte öğrenelim. Bilindiği gibi Yedikule Zindanları 390 yılında İmparator 1. Theodosius tarafından inşa edilmiştir. Yerli ve yabancı esirlerin hapsedildiği bir yapı olan zindanlar hakkında o yıllardan bu yana anlatılan bir hikaye mevcuttur. Geçmiş zamanda zindanlara hapsedilen önemli esirler arasında bir pagan da bulunmaktaymış. Eyvah! Fakat herkes onun Avrupa devletlerinde üst düzey devlet görevlisi ya da casus olduğunu düşünüyormuş. Ve bu yüzden ona türlü işkenceler yaparak konuşturmaya çalışıyorlarmış. Pagan ise bedenini acıya karşı eğitmiş olduğundan acı hissetmiyormuş. Ve haliyle de ne işkencecilerin istediği itirafları yapıyor ne de acı çektiğini belirten çığlıklar atıyormuş. Her geçen gün dozu artan işkenceye fazla dayanamayan Pagan ölmeden önce Latinceye benzer kelimeler fısıldayarak bir şeyler söylemiş ve öldüğü anda cesedi eriyip gitmiş. Haberi kulaktan kulağa yayılan Pagan zindanda bulunan bütün insanları lanetlediğine inanılıyor. O zamandan beri Yedikule zindanlarında bazen çığlıkların ve hatta Latinceye benzer bir lisanda söylenen sözlerin yankılandığı ve o çığlıkların da ruhları zindanlara hapsolmuş işkencecilere ait olduğu söyleniyor. Bu hikaye beni gerçekten çok derinden etkiledi. Ben şöyle düşünüyorum. Yani Osmanlı zamanında çok fazla paranormal olaylar yaşanmıştır eski zamanlarda. Ama benim inancıma göre bilmiyorum, teknolojiyle birlikte sanki paranormal olaylar azaldı gibi geliyor bana. Sırada Kastamonu'daki esrarengiz türbe var. Kastamonu'da yaşayıp bilenler varsa yoruma yazsın. Bu türbenin hikayesini türbe üzerinde araştırmalar yapan Güntekin Caymaz adlı bir araştırmacının kendi ağzından dinleyelim. 1981 yılındaki Anadolu gezim sırasında Kastamonu yakınlarındaki bir türbenin öyküsü dikkatimi çekti. Türbenin yakınındaki gecekondara yol açmak için bir buldozer getirtmişler. Türbeyi yıkıp başka bir yere daha iyisini yaparız demişler. Buldozerin türbeye her yaklaştığında motoru durmuş. Aracı bir türlü çalıştıramamışlar. Ardından insan gücünü denemişler. Kazmalarla işe girişmişler. Kazmalar toprağa saplanmış kalmış. Bir türlü çıkarılamamış. Zorlayınca da sapları kırılmış. Türbenin civarında geceleri garip ışıklar görülüyormuş. Korkmuşlar ve işi bırakmışlar. Ben inançlı biri olduğum için gidip orayı ziyaret ettim. Dua okudum. Niyetim türbenin fotoğraflarını çekmekti. Birçok fotoğraf çektim. Bir de kendimi türbenin önünde çekeyim dedim. Ankara'ya döndüğümde çektiğim fotoğraf film banyo edildi. Hayretle gördüm ki kendimi çektiğim fotoğrafta çevremde yaygın bir ışık alanı oluşmuştu. İkinci gidişimde de aynı durumu yaşadım. Hala bilimsel açıklamalarını bulamadım. Oha arkadaşlar, fotoğrafları koyuyorum. İnanılmaz. Yani gerçekten bu beni en çok korkutan hikaye oldu. Eğer Kastamonu'da olan varsa bu olayı ve biliyorsa lütfen yazsın. Çok merak ettim.
Şimdi sırada İncirli Caddesi'ndeki tarihi ahşap ev var. İstanbul İncirli Caddesi'ndeki bu tarihi ahşap evde 70'li yıllardan beri gizemli olayların yaşandığına dair bir efsane var. Mahalle sakinleri arasında bu efsaneyi duymayan kalmamış. İddiaya göre ev 5 saniyeliğine ortadan kaybolup tekrar geri gelmiş. Yok artık. Bazıları bu olaya tanıklık ettiklerini söylese de çoğuna göre asılsız bir iddiadan ibaret. Eğer ki böyle bir şey oluyorsa yuh derim. Olmuyorsa da bilmiyorum yani. Hani iftiradır. İşte sırada Davutlu Köyü'ndeki paranormal olay var. Ben Davutlu Köyü'ne gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Lütfen yorumlara yazın. Abla Davutlu Köyü'ne git ya da gitme diye. Eğer ki isterseniz gideceğim. Kırklareli'nin Lüleburgaz ilçesine bağlı Davutlu Köyü'nde yaşandığı iddia edilen Karadedeler olayını duymuş olmanız kuvvetle muhtemel. Söylentiye göre 1989 yılının bir gününde köylüler hava karardıktan sonra cini vakalar görmeye başlarlar. O günden sonra belli bir süre köy halkı evden dışarı adımını atamazlar. Bu olay gazetelerde yayınlanınca işin aslını öğrenmek için bir gazeteci köye gelir. Gazeteci HB köylülerle röportaj yapar. Herkes de varlıkları gördüğünü iddia eder. Ancak ne var ki 11 gün boyunca sıra dışı bir şeye rastlanmaz. Gazeteci kamerasını 14 yaşındaki bir çocuğa bırakıp köyden ayrılır. Paranormal bir şey olursa çocuk kayıt altına alacaktır. 3 gün sonra HB jandarmalar tarafından gözaltına alınır. Sebebine inanamaz. Köydeki 3 ayrı evde 7 kişi parçalanarak öldürülmüştür. Kamerayı verdiği çocuk da dahil 3 Şubat 1989'da bir ormanda HB'nin giysileri ve not defteri bulunur. Kendisinden bir daha haber alınamaz. HB'yi sorgulayan jandarma ise yıllar sonra bunalıma girerek intihar eder. O kadar korkunç bir hikaye ki şu an tansiyonum düştü. Su içeceğim. Ya arkadaşlar ne diyorsunuz? Davutlu Köyü'ne gideyim mi? Çok fazla giden YouTuber var ama ben hiç gitmedim. Gideyim mi? Gitmeyeyim mi? Ama diyeyim ben oraya gidersem çok korkarım yani. Hani çok korkarım ve yanıma böyle çok güven verecek bir insan lazım. Şimdi sıradaki hikayemiz Büyükada Rum Yetimhanesi. Olay başından geçen arkadaşın anlatımıdır. Yaşanmış bir olay yani. İstanbul'da yaşarken akrabalarım veya kız arkadaşım şehir dışından beni ziyarete geldiğinde eski İstanbul'u göstermek adına hep Büyükada'ya götürmüşümdür. Çünkü oradaki bozulmamış tarihi doku, sokaklarda araba olmayışı, hala ulaşımın 1800 yıllardaki gibi faytonla oluşu çok hoşuma gitmekteydi. Oraya gidenler bilir. Faytonlarda tur seçenekleri vardır. En uzunu büyük turdur. Tüm adayı baştan sona gezdirir. Neyse bu turda yerleşim yerinden uzaklaşıp adanın arka tarafından dolaşıldığı için ıssız, ormanlık ve patika bir yoldan gidilmektedir. Oradan geçerken tepenin üstüne yapılmış devasa bir ahşap malikane gözüme ilişmekteydi. Faytoncuya bunun ne olduğunu sorduğumda ise Rum yetimhanesi cevabını verdi. Sonra da bina ile ilgili soru sorduğumda evin Osmanlı zamanında Rum Patrikhanesi tarafından yapıldığı, erkek çocuk yetimhanesi olarak kullanıldığı ve 1960'tan beri kapatılıp kullanılmadığı, oraya ulaşmanın çok zor olduğu, araba ve fayton yolu olmadığı, 45 dakikalık ormanın içinden yürüme mesafesiyle ulaşabilmenin mümkün olduğunu söyledi. Ben de meraklanıp biraz daha sordum. Dediğine göre kendisi bizzat şahit olmamış ama bazı arkadaşları bazı olaylar yaşamış. Bazıları macera olsun diye, bazıları meraktan, bazıları sırf manzara görüp içmek için oraya gidermiş. Çoğu da özellikle evin içerisindeyken bahçeden gelen çocuk sesine çok takılmış. Çünkü bu ses o kadar netmiş ki halüsinasyon olmadığına çoğu yemin ediyor. Eve yol olmadığı için evdeki eşyaların çoğu çıkartılmamış. Mobilyaların çoğu ve yetim olan Rum çocuklarının kayıt dosyaları, pijama parçaları hala evde durmaktadır. Hatta salonun da bir piyano varmış. Evin dışarısındayken çığlık sesleri akşam daha belirgin hale geliyormuş.
Bu ada sakinleri tarafından bilindiği için genelde giden olmuyormuş. Evin bu denli sıkıntılı olmasının sebebi ise zamanında yetim çocukların orada çok zulüm çektiği, bir dönemde ise binanın bir cephesinde yangın çıkması sonucu evde oluşan panikten bazı çocukların yanarak öldüğü ama bunlardan en acıklısının bahçeye çıkan bir çocuğun oradaki kuyuya düşüp sesini kimseye duyuramadan orada ölüme terk edilmiş olmasıdır. Allah rahmet eylesin. Özellikle bahçeden gelen çocuk sesinin sebebi kuyuda ölen çocuk olmasına bağlanılıyor. Adadaki hangi esnafa sormuşsam hepsi aynı cevabı vermekteydi. Olayı yalanlayan kimse olmadı. Aynı zamanda size birkaç ilginç bilgi. Bir gün adaya yolunuz düşerse büyük tur yapın ve bu binayı mutlaka görün. Ama tavsiyem 45 dakikalık orman patikasını kullanıp da oraya çıkmayın. Faytoncular bile tavsiye etmiyor yakından görülmesini. Arkadaşlar gideyim mi buraya? Çok gidesim geldi. Şimdi Antalya'daki paranormal apartmanı okuyorum arkadaşlar. Antalya'da 16 dairenin bulunduğu, cinli, perili olduğu iddia edilen bir binadaki daireler ne satılıyor ne de kiraya verilebiliyor. Yıllar boyunca merak konusu olan bina kimine göre bir yatır üzerine yapılmış, kimine göre ise evde yaşayan bir kız cinnet geçirerek annesini öldürmüştür. Geçmişte binada oturanlar sabah uyandıklarında kendilerini banyoya atar vaziyette buluyor, kapılar pencereler nedensiz oynuyor ve gece yarısından sonra garip sesler duyuyorlarmış. Altında bulunan markette çalışanların dediklerine göre raflardaki ürünler sık sık yer değiştiriyor veya düşüyormuş. Sabah geldiklerinde depodaki kolileri takla atmış şekilde buluyorlarmış. Oha! Dalga geçmek amaçlı kameralarını eline alıp binayı ziyarete giden gençlerin farkında olmadan yakaladıkları görüntüler epey ilginç. Videodaki 04.03'te sol çatıda bir insan görünüp kaybolmakta. 04.06'da ise birinci katın penceresinden beyaz bir şey geçmekte. <gasps> Videoya bakalım. Ay, telefonun şarjı bitiyor. İzleyemeyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, Türkiye'de yaşanmış paranormal hikayeler bu şekildeydi. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Hayır. Bye.